Oradan Boğaz'dan yürüdü. İşi adadan bu İngiliz. otuz iki parça zırhlı torpide. Mızıka çalarak önde Fransızın zırhlıları vardı, arkada İngiliz'inkiler.
Boğaz'a girdikten sonra mesafesi geldik ki ateş açtık. Mesafesi gel, ötede Çakaltepe var, İntepe var. Bunlar ateş açtı. Ondan sonra Dardanız Kalesi'ne. O gün akşama kadar ateş açtı.
Yavuz bombardımanı yaptıktan sonra geri dönüyor. Dönüşte serseri torpile uğruyor, uğruyor. Yavuz yaralanıyor. Yavuz başladı dönüyor Setilbayır istikametine doğru. Oradan Kadir Bey anlatıyor. Hem ağlayarak söylüyor. Gemide diyor bir hal var diyor. Sallanaraktan ağır geliyor diyor. Arkasından Midilli. U geliyor. U da uğruyor. Serseri torpile. Midilli battı orada. Kefaloz'un önünde. Yavuz'dan imdat istiyor. Yavuz diyor ki ben kendimi kurtaramıyorum diyor. Yavuz, Yavuz birkaç bölmesi su dolmuş. Setilbahir'den içeriye döndü gemi. Hepimiz sahile limandan çıktık, bakıyoruz hanım. Ağır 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 düşman tayyaresi de onu takip ediyor. Soğandere'nin önünde tayyare toplarına ateş etti. Tayyarelere. İngiliz tayyarelerine. Onları o dağıttı orada. Bu zaten bizim de vakit bir topumuz vardı.
Gemi sayısız doluydu Çanakkale Boğazı. Hangini atarsan at.
Zırhlıdan mızıka çalıyor, gavurun mızıkası çalıyor. Zırhlıdan bir yanını dönüyor, baba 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 atıyor. Bir gıçını dönüyor, baba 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 atıyor filan. Birken mızıka çalarken bir patlama oldu zırhlının olduğu yerde. Tatil bayırlar koşmaya başladılar zırhlının etrafında. Oraya bir ak köpük dikiliverdi böyle. Sabun kalıbı köpeği gibi. Zırhlı görünmez oldu. Sonra görmeye başladık biz. Esker saçılıyor. Hani kayboldular gittiler orada işte. Onu gözümle gördüm gari. Bir oğul gözümle gördüm.
Kanala gidiyoruz diye oraya kağıt atmış hala. Kağıtlarını buldular harp yerinde. Arkamızdan gelirseniz kanalda görüşürüz. Piyade gönderdiler.
Kanala.
Ha kanala.